PETEM Kombi Servisi olarak iyi günler dileriz. Eca Proteus Plus Blue kombilerde F7 hata kodu sistemdeki su basıncının düşük olduğu anlamına gelir. Bu arıza durumunu çözmek için cihaza su eklememiz gerekir. Bunun için kombinin altında bulunan su doldurma musluğu yardımıyla su ekliyoruz kombiye. Vanamızı sola doğru çevirerek su dolduruyoruz. Evet, su sesini duymaya başladık. Ekrandan F7 hata kodu gittiğinde su doldurma musluğunu hemen kapatıyoruz. Evet. Ekranımızdan F7 hata kodu gitti. Kombi otomatikman çalışmaya başladı. Ekranda derecenin altına bakarsak su basıncını rahatlıkla görebiliriz. Basınç 1,5 bar olduğu gibi su doldurma musluğunu kapatıyoruz. Evet, basıncımız 1,5'a geldi. Vanamızı sağa çevirerek kapatıyoruz. Evet, kombimiz çalışmaya başladı. Geçmiş olsun.